Çimenler neden yeşildir? Merhaba. Bugün çimenlerin neden yeşil olduğunu öğreniyoruz. Çimenler, tıpkı diğer bitkiler gibi fotosentez yaparak besinlerini üretirler. Fotosentez sırasında çimenler, güneş ışığını, karbondioksidi ve suyu kullanarak oksijen ve glikoz üretirler. Ancak çimenlerin yeşil olmasının asıl nedeni, içinde bulunan klorofil adlı maddeyle ilgilidir. Klorofil, bitkilerin yeşil rengini veren pigmenttir. Bu madde, güneş ışığını emerek fotosentez sürecini başlatır. Klorofil, özellikle kırmızı ve mavi ışığı emip, yeşil ışığı yansıtarak bizim gözümüze çimenleri yeşil olarak gösterir. Bu yüzden çimenler, genellikle yeşil renkte olur. Fotosentez, bitkilerin hayatta kalabilmesi ve büyüyebilmesi için çok önemli bir süreçtir. Klorofilin çimenlere yeşil rengini vermesinin yanı sıra, bitkilerin enerji üretmesini sağladığı için doğa içinde kritik bir rol oynar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.